Çıkarma işleminde eksilen verilmediğinde neden toplam işlemi yapıyoruz? Eksilen sayı çocuklar büyük sayıdır. Eksilenin içerisinde çıkan ve farkın toplamı vardır. Şimdi buradaki eksileni bulmak için çıkanla farkı toplayacağız. Ne yapacağım? yirmi dörtte on üçü toplayacağım. dört, üç daha kaç eder? yedi. Bakın burada dört birlik, üç birlik var. dört birlik, üç birlik daha yedi birlik eder. Eksilenin birliğine yazdım. iki onluk, bir onluk daha üç onluk eder. Bakın iki onluk, bir onluk daha üç onluk oldu. Ne oldu eksilen sayımız çocuklar bakın?
Otuz yedi.
otuz yedi oldu. Eksilen sayımız otuz yedidir. Bakın yediden dört çıktı üç, üçten iki çıktı bir kaldı. Eksilen çıkan ve farkın toplamı kadardır çocuklar. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi çıkan verilmemiş. Neden çıkarma yapıyoruz çocuklar? Çünkü eksilenin içerisinde ne vardı? Çıkan ve farkın toplamı vardı. Eksilen yani kırk yediden farkı yirmi üçü çıkardığım zaman çıkan sayıya ulaşıyorum. Bakın eksilen ne? kırk yedi. dört onluk yedi birlik. Nedir çocuklar? yediden üç çıkaracağım. Buradaki yedi birlikten bakın üç birliği çıkarıyorum. Ne kalıyor geriye? dört kalıyor. Onu çıkanın birliğine koydum. dört birlik kaldı. dört onluktan iki onluk çıkarıyorum. Bakın dört onluktan ne yapıyorum? iki onluğu çıkaracağım. Kalan bu iki onluğu da ne yapacağım çocuklar? Çıkanın onluğuna ekleyeceğim. Tamam mı? Çıkanı ben burada kaç buldum bakın?
Yirmi dört.
iki onluk dört birlik. yirmi dört buldum bakın. yirmi dört şeklinde yapıyorum. Çocuklar eksilerin içerisinde çıkan ve farkın toplamı vardır. Çıkan verilmediği zaman eksilenden farkı çıkarmam gerekiyor. Bakın bu şekilde çıkan sayıya ulaştım, tamam mı?